Sen mutlu musun?
Yalan. Vallahi yalan söylüyorlar.
Kim bu yüzde elli üç?
Bak hele, bak gözlerine bak. Hep yaş.
İyi misin?
Kötü. Oyuncak alamıyor. Yalan yalan söylüyorlar.
Çocuğuna oyuncak alamıyorsun.
Yani ben hiç mutlu değilim.
Mutlu değilsin o zaman. E kim bu yüzde elli üç?
Yalancıdırlar abi. <laughs> Allah.
Mutlu musunuz?
Mutlu, mutlu değiliz. Nerede mutluyuz? Mutlu değil. Öyle. Hani açta ölüyor, ne fakir fakir açta ölüyor. Nasıl mutlu oluyor?
TÜİK diyor ki Türkiye'nin yüzde elli üçü mutlu.
Ee, mutlu değiliz.
Nerede bu mutluluk?
Var mutluluk yok ki. Türkiye'de nerede mutluluk kalmış?
Sizin nasıl bir sorununuz var? Niye mutlu değilsiniz?
Abi şimdi bak, Erdoğan zengini zengin etti. Fakiri öldürdü. Fakir ölmüş. Fakir yok ki.
Siz mutlu musunuz?
Yok değilim.
Öyle bir araştırma var.
Vallahi yok değilim. Vallahi hiçbir değilim.
Valla mutlu değiliz. Niye? Öyle her şeyden mutsuzuz.
Peki mutlu musunuz?
Hayır.
Niye değilsiniz?
Değilim abi mutlu. Ne mutlu, <laughs> neye mutlu olayım? Değilim.
Sizi mutsuz kılan şey nedir?
Her şeydir abi. Her şey.
Mesela?
Hiçbir şeyini benimsemiyorum. Hiçbir şeyini beğenmiyorum.
Buranın he?
Evet.
Eyvallah.
Değilim mutlu. Ne, neyi mutluyum ben? Kim mutludur? Hala bir tanesine söyle mutlu kim mutludur? Mutlu kim var?
Niye mutsuz insan?
Mutsuzuz abi.
Yani hangi nedenlerden dolayı?
Birçok nedeni var. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil, on tane değil.
Mesela iki tane söylesene ya.
Abi valla çoktur.
Ya.
Valla çok çoktur.
TÜİK'in bir araştırmasına göre Türkiye'nin yüzde elli üçü çok mutlu olduğunu söylemiş.
Ya yerine göre mutluyuz da üzüntülüyüz de ne yapalım yani. Dünyadır. Ne yapalım, yaşam hayat ya hayattır yani. Üz, üzüle de, üzüleceğiz de sevineceğiz de yapacak bir şey yok.
Siz toplamda mutlu musunuz?
Ne diyeyim ya? Sormayın. Değiliz ama ne yapalım? Hamdolsun Allah'a, hamd edelim.
Ee, bir araştırma, TÜİK'in araştırması. Yüzde elli üç mutlu diyor.
Ben mutlu değilim. Evet. Artık yüzde elli üç nasıl mutludur ben onu anlamadım.
Kimdir bu yüzde elli üç mesela, değil mi?
Yüzde elli üçler onun yandaşlarıdır. Başka Kim olabilir?
evet. Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Öyle değil mi?
Evet. TÜİK öyle bir veri.
Öyle bir şey yok.
Siz mutlu musunuz?
Kesinlikle.
Mutlu musunuz?
Kesinlikle değilim.
Ha, değilsiniz.
Evet.
E peki kim bu yüzde elli üç?
Eğer ki ben bu ülkede şu anda gündüz Cumhuriyet Başsavcısı olarak çalışıyorsam da gece ise Adalet Bakanı oluyorsamsa mutluyum demektir. Böyle diyeyim sana.
O yüzde elli üç o mudur diyorsun?
Yüzde elli üç odur.
Siz mutlu musunuz?
Ya biz mutlu bir şekilde biz istiyoruz ki bir huzur, bir barış, bir iyilik olsun yani. Yok genel olarak yani ben kendim Allah'a çok şükür ben kendim halimde mutluyum, iyiyim. Ben çalışıyorum, kaç kuruş elimde geçiyor, idaremizi bol bol geçiyor. Ama benden çok çok fakire, çok mağdur insanlar vardır. Ama ben çok, onlar azsa bir faydası olmaz bize.
Bir TÜİK diyor ki Türkiye'nin yüzde elli üçü mutludur. Siz mutlu musunuz?
Mutluyuz.
Öyle mi?
Evet.
Şükürler olsun. Siz mutlu musunuz?
Ben de mutluyum.
O zaman bu yüzde elli üçün içindesiniz.
Eyvallah, ben bilmiyorum ben.
Evet. Nedir bu sizi mutlu eden şey?
Çok şükür.
Bizi mutlu eden şey, çok şükür yani çevremize bakıyoruz, devletlere bakıyoruz, kendi Türkiye'ye bakıyoruz. Çok biz o konuda biz mutluyuz. Daha iyi bir durumdayız. Evet.
Diğer devletlere oranla.
Evet.